Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kur'an kursu çantamı hazırlayacağız. Hadi başlayalım. Çantam bu. İçi böyle. Bayağı geniş. Buraları böyle açılıyor. Tek elimle yapamıyorum. Evet, iki tarafını da açtım. Bakın böyle iki tarafı da aynı yere açılıyor. Şimdi yerleştirmeye başlayabiliriz. Ha, ilk önce eşyalarımı tanıtayım istedim. Bir tane Elif Bağ kitabım var. Ben bundaki harfleri bitirdim. Gördüğünüz gibi ben de bitirdim. Tülbentim var. Peçetem, ıslak mendilim. E, defterim var böyle. İslam'ın, imanın şartlarını yazan defterim. Bir kırmızı kalemim, bir uçlu kalemim, bir de tükenmez kalemim var. Yerleştirmeye başlayalım. Bugün bu arada pazar, yarın pazartesi ve ben camiye gidip Kur'an kursuna gideceğim. Yani oradaki Kur'an kursuna gideceğim. Evet, böyle kitaplarımı hazırlıyorum zaten, burada görüyorsunuz. Ee, sonra türben, tabii tülbentimi bağlayıp gideceğim. Şimdi kapatalım, yemek de koyacağım bu arada içine. Evet, bunları da koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi kalemlerimi koyuyorum. Evet, bunu da kapatalım. Evet, şimdi yemek olarak bunları götüreceğim. üç tane pop cake, zaten orada poğaça falan alıyoruz, ona doyuyoruz. Nasıl olacağım? Bunu soğuk suyla karıştırıp içebiliyor. Zaten su da alacağım. Şimdi evet. Part ikide görüşürüz. Bay bay.